Osmangazi Belediyesi, Kırgız Edebiyatı'nın ve Türk dünyasının unutulmaz ismi Cengiz Aytmatov adına özel bir program düzenledi. on üç yirmi bir Aralık tarihleri arasında sekiz gün sürecek Cengiz Aytmatov Günleri, Panorama bin üç yüz yirmi altı Bursa Fetih Müzesi'nde görkemli bir açılışla başladı. Açılış, Aytmatov'un eserlerinden ilham alan Sanatlar Arası Cengiz Aytmatov sergisi ve ardından düzenlenen panelle gerçekleşti.
E, Aytmatov benim için önemli çünkü ülkesinin Paris Büyükelçisi olduğu dönemde Ankara'da bir buluşmamız oldu. E, Mutlu dedi, benim tek idealim e, kitaplarım üzerinden Türk dünyasını birleştirmek. Şimdi bu ideale bir adım daha öndeyiz. E, Aytmatov'un e, Türk dünyasının bir hafızası olduğunu düşünüyoruz ama ben daha ötesinde insanlığın bir hafızası olduğunu düşünüyorum Aytmatov'un. E, Türk dünyasının ortak bir alfabe oluşturması ve bunu Cengiz Aytmatov üzerinden yapılması hem edebiyat dünyası içinde hem Türk dünyası içinde çok önemli ve çok birleştirici bir gelişme. Biz de Osmangazi Belediyesi olarak bu çalışmalara bir nebzede katkımız olsun amacıyla yola çıktık.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Yıldız, sergideki her eserin emek ve dayanışmayı ifade ettiğini söyledi.
Bu sergide gördüğümüz her eser arkasında emeği ve dayanışmayı bize ifade ediyor. Kadınların üretim gücü sanatla buluşturarak bu buluşmayı daha da anlamlı hale getiriyor.
Elif Sanat Kültür ve Kadın Dayanışma Derneği Başkanı Elif Kamacı Efe de sergide kadınların emeğinden bahsetti.
Bugün gezeceğiniz sadece bir sergi değil, kadının emeğinin birlikteliği, sürdürülebilirliği ve bazen adı konmamış emeğinin esere dönüşmüş halidir. Bizler Elif Sanat Kültür Kadın Dayanışma Derneği Kitap Kulübü olarak beş yıldır her ay okuduğumuz kitabı Ayşe hocamızın eşliğinde inceliyor ve şehrimizin farklı noktalarında kütüphaneler kuruyoruz. İstiyoruz ki kadın gelişsin, çocuk gelişsin, dünya güzelleşsin.
Sergi açılışının ardından Cengiz Aytmatov paneli düzenlendi. Profesör Doktor Orhan Söylemez, Doçent Doktor Serap Aslan Cobutoğlu ve Doktor Öğretim Üyesi Ayşe Yılmaz Balkan panelde Aytmatov'un edebi mirası üzerine bilgilendirmeler yaptı.